Merhaba arkadaşlar, bugün yedinci sınıf Berkay Yayınları sayfa yirmi yedideki alıştırmalar kısmına başlıyoruz. Aşağıda verilen çarpma işlemlerinin sonuçlarını bulunuz demiş. A şıkkımıza başlarsak arkadaşlar, çarpma işleminde aynı işaretli sayılar çarpıldığında pozitif, zıt işaretli sayılar çarpıldığında negatif oluyor. Onu unutmayalım. A şıkkımızda aynı işaretli olduğu için eksi sekiz ve eksi dokuz. O yüzden sonucumuz pozitif olacak. sekiz kere dokuz yetmiş iki, yani sonucumuz yetmiş iki olarak çıkmış oldu. B şıkkına geçtiğimizde sıfırla bir sayı çarpıldığında sonucumuz sıfır olur. Sıfırın bir işareti yoktur arkadaşlar. B'nin cevabı sıfır olmuş oldu. C'ye geçtiğimizde artı iki çarpı eksi bir zıt işaretli olduğu için sonucum eksi iki kere bir iki, yani eksi iki olarak sonucumuz çıkmış oldu. Ç şıkkında yine sıfırla bir sayı çarpıldığında sonucumuz sıfır. Eksi de olsa artı da olsa bir şey değişmez. Sonucumuz hep sıfır olur diyoruz. D şıkkına geçtiğimizde zıt işaretli olduğu için sonuç negatif. sekiz kere bir sekiz, yani eksi sekiz olarak. dört ile on dört ikisi de aynı işaretli, sonuç pozitif. on dört çarpı dört elli altı, yani artı elli altı olarak sonuç. B'ye geçtiğimizde zıt işaretli sonucum negatif. yirmi çarpı dört seksen yapar. Eksi seksen cevabım. G geçtiğimizde aynı işaretli ise sonucumuz pozitif. yedi kere dört yirmi sekiz yaptığı için sonucumuz artı yirmi sekiz oldu arkadaşlar. Diğer ifadeye geçtiğimizde mutlak değer var arkadaşlar. Mutlak değer sonucu hep pozitif olarak dışarıya çıkar. Yani eksi üç mutlak değer dışına artı üç olarak çarpı. Eksi bir de mutlak değer dışına artı bir olarak çıkar. Artı üç ile artı bir arttığında sonucumuz aynı işaretli olduğu için artı üç kere bir yapar. Artı üç olarak bulunmuş olur diyoruz. H şıkkına geçtiğimizde eksi altı mutlak değer dışına artı altı olarak çıkar. Artı altı eksi iki ile çarptığımızda zıt işaretli olduğu için sonuç eksi altı kere iki on iki yaptığı için de eksi on iki olarak sonucumuza ulaşmış olduk. I şıkkına geçtiğimizde yine mutlak değer dışına artı altı artı altı olarak dışarıya çıkar. Yani hep pozitif olarak mutlak değer dışına çıkıyor, unutmayalım. Artı beş ise artı beş zaten. Artı beş ile artı altıyı çarptığımızda ise aynı işaretli olduğu için pozitif. altı kere beş otuz yapar. Artı otuz sonucumuz. İ şıkkına geçtiğimizde mutlak değer dışına eksi dört artı dört olarak çıkar. Artı bir zaten artı bir parantez içinde. Artı bir ile artı dördü çarptığımızda aynı işaretli olduğu için pozitif. dört kere bir dört yapar. Yani artı dört olarak İ şıkkımızın cevabını da bulmuş olduk diyoruz. Birinci sorumuzun cevapları bu şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar.
Evet, ikinci sorumuza geçelim. Burada sayfayı temizliyorum. Yetiştiremeyen arkadaşlar sayfayı durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. İkinci sorumuza geçtiğimizde aşağıda verilen bölme işlemlerinin sonuçlarını bulunuz. Bu sefer birinci sorudan farklı olarak bölme işlemi uygulanacak. Ama kuralımız aynı. Aynı işaretli sayılar bölündüğünde pozitif, zıt işaretli sayılar bölündüğünde ise sonucumuz negatif olacak diyoruz. A şıkkına baktığımızda artı eksi zıt işaretli, sonucum o yüzden eksi, negatif yani. on dördü ikiye böldüğümüzde yedi defa, yani eksi yedi sonucumuzu oluşturmuş oldu. B şıkkına geçtiğimizde aynı işaretli sayılar bölünecek. O yüzden sonucum pozitif. altıyı altıya böldüğümüzde bir defa var. Sonucumuz artı bir çıkmış oldu. C şıkkına geçtiğimizde eksi eksi aynı işaretli sayılar bölüneceği için sonucum pozitif. kırkı bire böldüğümüzde kırk defa var. Sonucum artı kırk olarak bulunmuş oldu. Ç şıkkına geçtiğimizde zıt işaretli sayılar sonuç negatif. yirmi dördü dörde böldüğümüzde altı defa eksi altı olarak sonucumuz ortaya çıkmış oldu. D şıkkına geçtiğimizde zıt işaretli sayılar, o yüzden sonuç negatif. on sekizin içerisinde üç, altı defa eksi altı olarak sonucumuza ulaşmış olduk. E şıkkında aynı sayılar, aynı işaretli sayılar bölünüyor. O yüzden sonucum pozitif. altmışın içerisinde on iki, beş defa cevabımız artı beş olarak bulunmuş oldu. F şıkkına geçtiğimizde aynı işaretli sayılar bölündüğü için pozitif. seksenin içerisinde on altı, o da beş defa, cevabımız artı beş olarak bulunmuş oldu. G şıkkına geçtiğimizde zıt işaretli sayılar, o yüzden sonucum negatif. on ikiyi altıya böldüğümde iki defa eksi iki olarak sonucumuza ulaşmış olduk. Diğer şıkkımıza geçtiğimizde kesir çizgisiyle ifade edilmiş, yine bölme işlemini ifade eder arkadaşlar. Zıt işaretli iki sayı bölüneceği için sonucum negatif. yirmiyi bire böldüğümüzde yirmi olarak sonucumuz ortaya çıkmış oldu. Eksi yirmi cevabım. H şıkkına geçtiğimizde aynı işaret sayılar bölündüğü için sonucum pozitif. on beşi on beşe böldüğümüzde bir defa cevabımız artı bir olarak bulunmuş oldu. I şıkkında sıfırı yediye böldüğümüzde sıfırı bir sayıya böldüğümüzde sonuç sıfırdır. İşareti de yoktur arkadaşlar. sıfır sayısının, o yüzden cevabım sıfır olmuş oldu I, I şıkkının cevabında. İ'ye geçtiğimizde aynı işaret sayılar bölündüğü için sonucum pozitif. yirmi üçümüzde yirmi üç defa var. Sonucumuz artı yirmi üç olarak bulunmuş oldu. İkinci soruda da cevaplarımız bu şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Evet, üçüncü sorumuza doğru indiğimizde Yerine uygun tam sayıları yazınız demiş. Yani verilmeyen terimleri bulmamız isteniyor. A şıkkına baktığımızda artı sekiz ile kaçı çarparsamız çarparsak eksi seksen sekiz yapar. sekiz ile on biri çarpmamız lazım seksen sekiz yapması için. Peki artı mı eksi mi? Burada aynı zıt işaretli olması lazım ki sonucum eksi çıksın. O yüzden artı sekiz ile eksi on biri çarparsam eksi seksen sekize ulaşmış oluruz arkadaşlar. Üçgen yerine eksi on bir gelmesi gerekti A şıkkımızın cevabında. B'ye geçtiğimizde burada eksi yedi ile eksi dördün çarpımını sormuş. A, aynı işaretli olduğu için sonucumuz pozitif artı olacak. yedi kere dört yirmi sekiz yaptığı için artı yirmi sekiz şeklinde B şıkkımızın cevabına ulaşmış olduk. C şıkkına geçtiğimizde artı üç ile kaçı çarparsak eksi on beş yapar. Öncelikle üçü beş ile çarpmam lazım on beş yapması için. Ama eksi on beş dediği için zıt işaretli olması lazım. Artı üç ise buraya eksi beş gelmesi lazım ki sonucum negatif çıkabilsin. Üçüncü de C şıkkında da eksi beş cevabına ulaşmış olduk arkadaşlar. Ç şıkkına baktığımızda kırk bir ile kaçı çarparsam kırk bir yapar. kırk biri çarpmamız lazım. Yani burada üç, kırk bir gelecek. Sonucum pozitif olduğu için aynı işaretli sayıların çarpılması lazım. Bu eksi ise bunun da eksi olması lazım ki çarpıldığında artıya dönüşebilsin. Ç şıkkımızda eksi kırk bir olarak bulunmuş oldu. D şıkkına geçtiğimizde altı ile kaçı çarparsam yetmiş iki, on ikiyi arkadaşlar. O yüzden on iki gelecek. Sonucu pozitif olduğu için aynı işaret sayıları çarpmam lazım. Artı altı varsa o zaman bu da on iki olması lazım. Sonucun pozitif olabilmesi için. E şıkkına geçtiğimizde artı dokuz ile eksi ikinin çarpımını sorulmuş. İkisi zıt işaretli olduğu için sonucumuz eksi. dokuz kere iki on sekiz yaptığı için sonucumuz eksi on sekiz olarak bulunmuş oldu E şıkkında diyoruz. Üçüncü sorumuzda da üçgen yerine gelmesi gereken terimleri altı şıkkımızda da bulmuş olduk. Dördüncü soruya geçiyoruz arkadaşlar. Burayı temizledim. Aşağıda verilen çarpma ve bölme topundaki işlemleri örneklerdeki gibi yaparak boş bırakılan yerlere uygun sayıları yazınız demiş. Tablo şeklinde işlemler vermiş. Tek tek yapmamız gerekiyor. Biraz uzunca bir soru arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevapları. Tek tek bulmamız gereken tablo var. Bakın bir tanesini örnek olarak vermiş. Eksi beş ile artı altıyı çarptığında eksi otuz olarak bulmuş. Tek tek buradaki tablodaki tüm kutucukları bizim doldurmamız isteniyor. Birinci ifadeyle başlarsam eksi on ile artı dört zıt işaretli olduğu için sonuç negatif. on ile dördü çarptığımızda kırk yapar. Eksi kırk olarak bulunmuş oldu. İkinciye geçtiğimizde tek tek bu şekilde örnekteki gibi alt alta yazabilirsiniz. Burada direkt tabloya da yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Eksi on ile eksi sekizi çarparsak aynı işaretli olduğu için artı on kere sekiz seksen yapar. Artı seksen sonucumuz. Eksi on ile artı altı zıt işaretli sonuç negatif. on kere altı altmış, eksi altmış. Eksi on ile eksi bir aynı işaretli, o yüzden artı on kere bir on yapar. Artı on şeklinde cevabımız ilk satırımız tamamlanmış oldu. İkinci satıra geçersek eksi beş ile artı dördü çarpacağız. Zıt işaretli eksi beş kere dört yirmi, eksi yirmi olmuş oldu. Eksi beş ile eksi sekiz çarpılırken aynı işaretli olduğu için artı sekiz kere beş kırk yapar. Artı kırk sonucumuzu oluşturdu. Üçüncü işlem zaten verilmiş. Zıt işaretli olduğu için negatif. altı kere beş otuz yaptığı için eksi otuz. Dördüncü işlem aynı işaretli olduğu için artı beş kere bir beş yapar. O yüzden artı beş olarak dördüncü işlemin sonucu da ortaya çıkmış oldu ve ikinci satırımızda tamamlamış olduk. Üçüncü satıra geçtiğimizde eksi iki ile artı dört zıt işaretli eksi dört kere iki sekiz yapar. Eksi sekiz. Eksi iki ile eksi sekiz aynı işaretli artı yapacak. sekiz kere iki on altı. Üçüncüde eksi iki ile artı altı zıt işaretli eksi oldu. altı kere iki on iki, eksi on iki. Dördüncüde aynı işaretli pozitif. iki kere bir iki yaptığı için artı iki şeklinde sonucumuza ulaşmış olduk arkadaşlar. Son satırda ise zıt işaretli olduğu için eksi dört kere bir dört eder. Eksi dört. Aynı işaretli olduğu için pozitif. sekiz kere bir sekiz yapar. Artı sekiz. Zıt işaretli olduğu için negatif. altı kere bir altı. Son satır, son boşlukta ise eksi bir ile eksi bir aynı işaretli olduğu için artı yapar. bir kere bir bir yaptığı için artı bir olarak sonucumuza ulaşmış olduk. A kutucuğundaki tüm kutucukları tek tek e, bulmuş olduk arkadaşlar diyoruz. B şıkkında ise bölme, işle, bölme işlemi ile alakalı işlemler yapacağız arkadaşlar. B şıkkına geçelim. B şıkkında ilk satırla başlarsak arkadaşlar eksi yirmi eksi bir aynı işaretli sonuç pozitif. yirmiyi bire böldüğümüzde yirmi defa var. Cevabım artı yirmi. İkinci işlemde zıt işaretli olduğu için negatif. yirminin içerisinde iki on defa var. Eksi on. yirmi ile eksi beş, eksi yirmi ile eksi beş aynı işaretli pozitif. yirminin içerisinde beş dört defa. Eksi yirmi ile artı on zıt işaret eksi olacak. yirminin içerisinde on iki defa eksi iki olarak cevabımız ortaya çıkmış oldu ilk satırımızda dedik. İkinci satırda aynı işaret olduğu için pozitif. kırkın içerisinde bir kırk defa artı kırk. Burada eksi yirmi cevabı vermiş. Zıt işaretli olduğu için negatif. kırkın içerisinde iki yirmi defa olduğu için eksi yirmi cevabına ulaşmış olduk. Üçüncüde zıt aynı işaretli olduğu için pozitif olacak. kırkın içerisinde beş sekiz defa.
Artı sekiz sonucuna ulaştım. Dördüncüde zıt işaretli olduğu için negatif. kırkın içerisinde on dört defa. O yüzden eksi dört olarak cevabımız çıkmış oldu arkadaşlar. Üçüncü satıra geçtiğimizde zıt işaretli negatif, otuzun içerisinde bir, otuz defa eksi otuz. Artı otuzu artı ikiye bölerken aynı işaretli olduğu için pozitif. otuzun içerisinde iki, on beş defa. O yüzden artı on beş. Artı otuz eksi beşe bölerken zıt işaretli olduğu için negatif. otuzun içerisinde beş, altı defa eksi altı olarak sonucum çıktı. otuzu ona bölerken aynı işaretli olduğu için pozitif. otuzun içerisinde on üç defa. O yüzden artı üç. Son satıra geçtiğimizde ise aynı işaretli sayılı, sayıda pozitif. altmışı bire böldüğümüzde altmış defa var. Artı altmış. Eksi altmışı artı ikiye bölerken zıt işaretli olduğu için eksi. altmışın içerisindeki otuz defa var. Eksi otuz. Üçüncüde aynı işaretli olduğu için pozitif. altmışı beşe böldüğümüzde on iki yaptı arkadaşlar. Son olarak son kutucukta eksi altmışı artı ona zıt işaretli olduğu için negatif. altmışın içerisinde on altı defa, yani eksi altı olarak sonuca ulaşmış olduk arkadaşlar. Hem A'daki çarpma işleminde hem de B'deki bölme işleminde tek tek tüm kutucukları bulmuş olduk arkadaşlar. Uzunca bir soruydu diyoruz. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Tabloyu yetiştiremeyen arkadaşlar durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler. Beşinci sorumuza geçtiğimizde yandaki şemada belirtilen işlemleri yaparak kalan kutucuklara uygun tam sayıları yazınız demiş. İlk işlemde arkadaşlar eksi yirmi beş ile eksi dördü çarpma işlemi yapmam istendi. Aynı işaretli olduğu için sonucumuz pozitif. yirmi beş ile dördü çarptığımızda yüz yapar. Yani artı yüz sonucumuz oldu. yüz ile de artı yirmiyi bölme işlemi yapmam istendi. Aynı işaretli olduğu için sonucumuz pozitif. yüzün içerisinde yirmi tam beş defa var. Yani bu kutucuğa da artı beş gelmesi gerekiyor. Boş kutucuklara artı yüz ve artı beş sayılarını getirmiş olduk ve beşinci sorumuzu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Son sorumuz altıncı soru, ona geçiyoruz. Sayma pulları ile aşağıda modellenen işlem. Bakın ilk kutucuğumuzda ha, kaç tane eksi pul var? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane. Eksi dokuz sayısını bölmüş. Kaça bölmüş? Şöyle eksi dokuzu parantez içine alayım hemen. Eksi dokuzu bölme işlemi uyguladı. üçe, üç, üç tane parça ayırdı. O yüzden artı üçe böleceğiz. Eksi dokuzu artı üçe böldüğümüzde sonucumuzda da her kutunun içerisinde bakın eksi üç tane pul var. Sonucumuzda eksi üç pul olarak ortaya çıkmış oldu. Yani burada pullarla modellenen işlemimiz eksi dokuz bölü artı üç, sonucumuz da eksi üç olarak eşittir eksi üç olarak çıkmış oldu. altıncı sayı soruda da modelle ifade edilen işlem bu olması gerekiyor arkadaşlar. Sayfa yirmi yedideki çalışmaları tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.